Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Kerem Bürsin ile Hande Erçel evlilik haberlerini dört gözle bekleyen hayranlarını üzecek haberi laf arasında Kerem Bürsin dile getirdi. Ünlü oyuncunun sevgilisi Hande Erçel'e her ne kadar çok aşık olsa da henüz bir evlenme düşüncesi olmadığını dile getirdi. 35 yaşındaki Bürsin üzerinde evlenmeyecek misin baskısı var. Bu da toplumsal bir baskı unsuru. Ama ben aşk keşfettiğimi düşünüyorum ve hala o keşfin içindeyim şeklinde konuştu. Henüz evlilik ilgili bir düşüncesini olmadığını belirten Bürsin hazır olmadığını şu sözleri dile getirdi. Bazen çocuk yapma fikri geliyor aklıma ama önemli bir sorumluluk. Şimdilik bu sorumluluk sadece bir fikir olarak var kafamda söyledi. Yakışıklı oyuncumuz arkadaşlar. Anında Kerem Bürsin ile Hande Erçel ile tüm detayları, videoları, kareleri görmek, izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.